Yanlış.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. The Forest'ta bu sefer ne buluyoruz? Al söyle.
Motorlu testere.
Motor testleri buluyoruz abi. Odunları artık vuu deyip keseceğiz. Net olarak yerimizi söylemek gerekirse harita yok. İşte buradayız. Şöyle bir dere var.
Buradaki evleri
Karşılıklı evler var. Başka ne gösterebiliriz yerini?
başka da bir şey gösteremiyorum.
Başka bir şey yok. Şöyle tepe var işte. Tam çukur gibi bir yerde.
Hadi bismillah.
Karşıda ev var. Burada ev var. Sonra şuradan kayanın dibinin kıyından burada yer var abi. Çakmağımızı yakalım, içeri girelim.
Bak.
FPS biraz boklanıyor burada.
Burada Ercan abi korkmazsa sana 400 RP vereceğim veya hesap vereceğim.
Oğlum beni bekleyin, beraber gidelim lan.
Tamam mı?
Tamam.
<gasps> Aa siktir.
<laughs>
O neydi?
<laughs> Gelin gelin gelin. Şimdi baltaları çıkarın.
Gel Ercan abi gel, burada bir şey alman lazım bak. Hikaye için bak. Şurada çocuğun oyuncağının parçası var.
Benim çocuk mu bu?
Vallahi istersen senin o.
Hayır, çocuğunun oyuncağı.
Gel benim olsun istiyorsan. Gel gel.
Aa, burada bir yer buldum ben. Neyse tamam.
Gel gel. Burada.
Aşağı mı iniyoruz?
Aynen.
Lan direkt atlasana. Ne kendin görüp durun? Tak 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 tak.
Lan bırak lan şurayı.
Haydi yiğitlerim. Sağ mı sol mu?
Sola. Sola.
Oğlum karar verin. Biriniz sağ biriniz sola gidiyor. <laughs>
<laughs>
Durun bir saniye, ben katanamı el fenerimi elime çekeyim.
Aa, sodam yok hiç benim.
Demek ki
Hadi biriniz inin.
hadi biriniz inin mi?
Tabii canım öyle şöyle ben tırsıyorum.
Oha, burada kollar mollar fırlıyor. Tamam, elektrikli testere burada.
Arkanda arkanda.
Aldım aldım.
Yok yok zombi.
Hani.
Karşıda.
Bak Ercan abi bak.
Benzin bidonu fullmüş.
Benzinler burada.
Hani destere ne dediyse benzin var bende.
Aa bak burada gel. Bak.
Oh be.
Oo.
Hadi çıkalım artık, çıkalım, hiç bulaşmayalım bence buraya.
Evet.
Tamam.
Bir şey yok değil mi? Yok yok tamam. Dümdüz bosslar moslar var.
Dur ben bir şey söyleyeceğim.
Oradan çıkmak zor.
Şşş. Dur en önce ben çıkarım ya, sıkıntı yok. Mağaraya girerken ben, mağaradan çıkarken ben.
Mağaradan çıkarken. <laughs>
Bu kadar kolaymış aslında dedektif testler ya. 3 dakikamızı almadı.
Evet.
Allah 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 Allah. Fener kim yakıyor lan?
Evet. Sodası olan var mı ya?
Ne Berkay ne?
Soda.
O kim lan? Bu arada diğer yere girmeden buraya giremiyor musunuz?
Nasıl?
Şey var ya, çapa var ya, duvara tırmanma.
Yapıp çıkılıyor bak. Gel Halil abi. Üstüme çıkmayın. Fırlatayım seni de. Neyse göstermeye gerek yok. Burada bir şeyler vardır belki. Şuradan gidelim mi?
Ben çıktım bile, siz gidin oradan. <laughs>
Tamam ben bir bakıp geliyorum. Bir göz gezdirim hemen.
Çıkarken ben kimse tutamaz oradan.
Gel abi gel.
Dalgıç istiyor tamam. Dalgıç kıyafeti istiyor.
Yeşil fenere doğru git.
Nereye gidiyorsun de?
Yeşil bayrağa doğru gel. Hatta şu mor bayrağı. Mor mu pembe mi?
Tamam, ev yaparken devam edelim.
Tek aldım.
Şu Halil'in yaptığı saçma sapan vinç yüzünden <laughs> evimizi yıkıp baştan yapacağız abi. Kızlarımızı yıkalım. Oha lan çok iyiymiş lan. Oo, anam lan.
<laughs> Allah.
Kızları kapat. O kadar odundan kalan bu mu şimdi?
Evet 3 tane <laughs> odun kaldı.
Berkay. Şimdi sen hiçbir şeye dokunma, ben yapayım.
Evet.
Tamam mı?
Tamam ben yukarı gidiyorum odun yapacağım ya. Ne?
Şimdi neredeydi lan o? Adını bulamadım.
Temel platform temel var işte. Temel yazıyorlar.
Ha, özel temel buldum.
Heh, evet.
Şimdi şuraya birini koyalım.
Halil abi ateş yaksana oraya yemek yapayım.
Ben de diyorum kulağıma telefon titreşimi geliyor. Nerede? Birisi hızla çalışıyor, o geliyormuş. Suyun içine koyabiliyoruz mu kütüğü?
Evet ama yani çirkin duruyor bence.
Yukarıya yak. Yukarıya yak.
Diyorsun ya. Umrumuzda mı çirkinliği, güzelliği?
Fazla büyük yapma. Onların içinde canavar doğabiliyor bak. Fazla büyük yapma sakın.
Bak sen Halil abi gel buraya bak.
Vallahi bitti. Aa, ben yukarı yükseltmeyi unuttum lan. Tavan yaptım sadece. Zemin yaptım.
Baştan yap.
Pardon. Unutmuşum onu. Dur.
Daha ateş yakacağım.
Yok. Hah. Pardon. Denizin içinde yapıyorum anasını satayım.
Oo bayağı odun var abi burada.
4 katlı olsaydı 3 şey mi olsun, tahta mı olsun, 4 mü olsun?
Nasıl yani?
Yani küçük küçük oluyor ya, 3 kütük boyu mu olsun, 4 kütük boyu mu olsun?
Ne kadar fazla olursa o kadar iyi ya.
Dur bakayım ben.
Adanın yarısını yapıyorum o zaman.
Hayır hayır öyle yapma. Çok büyük olunca canavar oluyor. En yukarıya doğru tut işte ama uzunluğu kısa olsun. Fazla büyük olmasın.
Gökyüzüne doğru uzunluğu demiyorum, eni diyorum.
Eni fazla olmasın ya. Bilmiyorum.
Evet o kısa olsun.
4 tahta yapıyorum o zaman. 3 mü yapayım? 4 yaptım o zaman.
Tamam.
Yukarı önemli olan yukarıya doğru olsun.
Yanın üstüne mi yaptın cidden?
Zaten içine giremiyoruz. Taşın üstüne yapacağım. Tamam.
Tamam normal yani bir şeyin farkı yok.
Deneyelim, şu kütükleri koyalım bir. Benim su muyum içmem lazım. Tamam. Atlam kütükler nasıl oluyor?
Bir dakika küçükleri ona koyma, ona koyma küçükleri bekle. Önce şuna koymamız lazım küçükleri bak.
Ne o? Merdiveni bence o tarafa yapma.
Girişi girişi.
Neyin girişi lan?
Buraya çıkış için şey koyacağım bir tane. Nereye koyayım sen söyle.
Merdiven yukarı çıkış merdiveni mi?
Merdiven değil farklı bir şey. İple tırmanacağız.
Lan ipini niye tırmanalım?
Bak ona.
O zaman koy kafana göre. 4-5 tane koy işte etrafına.
Aa, ama burası bak burayı yamuk yapmışsın. Neyse.
Yamuk olsun boş ver ya. Sanki üstüne göklere mi dikeceğiz anasını satayım.
Bak.
Dur bu biraz uzun oldu, bekle.
Burası nasıl bir şey lan? Lan ben de diyorum bunu ben yapmadım diyecektim.
Aynı boyda olması lazım. Ama göstermiyor oyun. Keşke yapsa öyle bir şey. Neyse.
Neyse bitince devam edelim biz buna. Görev dağılımını şöyle yapıyoruz. İki kişi kesiyor, bir kişi toplayıp götürüyor. Ya da bir kişi kesiyor, biri araba sürüyor, biri üstüne dolduruyor. Sonuç olarak ben gideyim keseyim. Ne diyorsunuz?
İki kişi kesmek daha mantıklı bence.
Toplaması zor olur bu sırada mı?
Bir arabayı götürür direkt. Koyar yani.
Dur lan, daha mantıklı bir şey geldi aklıma. Burada oraya odun mu taşıyacağız deli gibi? Dur abi. Her şey zekayla olsun abi. Zekasız iş yapmayalım biz abi.
Oradan mı çekeceksin halat?
Abi lan. Kendini ne yoracağım boşuna? Nedir lan bu halat? Serbest duran ip. Dur.
Oraya koyma, oraya koyma. Oradan bitmez. Buradan koy.
Nasıl gitmez?
Bitmiyor oradan. Buradan koyarsan hem daha güzel.
Lan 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 la ula. Canım gitmedi iyi.
Ya İp yerin içinden geçiyorsa tabii gider. Oyun ona izin veriyorsa.
Tamam, doldurun şimdi ipleri. İpleri.
Bir dakika ben şimdi
Aa, tavşan. Tavşan gel lan buraya. Tavşan gider ekine. Tövbe yarabbim.
Bu aşağı düşen kütükler ne?
Bu ara kütükleri hızar yok ediyormuş.
odun lazım şimdi.
Şu yerdekileri mi?
Ha? Tepesine gömüyorsun, az bir sağ sol yapıyorsun, yok ediyor.
Bir şeyi mi kırdı, bana mı öyle geldi? Ha.
Oo. Söyleyeyim mi? Efsane kesiyor ha. Biz böyle ormanda bir tane ağaç koymayız ha. Vallahi sıçtık ağzına.
Zombilerden daha beter vallahi.
Toplayıcı iki kişi olsun, yoksa biz buna yetişemeyiz.
Buna baksana, burada zevkli bir şey mi var lan?
Dur ben arabayı getireyim, arabayla beraber.
Berkay onları düzenli kes de sağa sola çok daha diyorsun sen bak Berkay.
Ne?
Onları tek bir yöne doğru devirmeye çalış.
Öyle yaptım zaten.
Kafama düştü az önce odun.
Ben orada değilim ki.
Abi işte oradan buraya devirdin ya, işte o geldi bu tarafa.
Daha uzaktaydım çünkü.
Abi arabayı kertenkele kaptı.
Nasıl kertenkele kaptı?
<laughs> Kertenkele içine uçtu abi.
Öldür peze be.
Lan orman kalmadı be.
Lan yavaş yavaş kafama düşüyor.
Benzin bitti benimkisinde.
Benzine direkt sağ tıkla envanterden. Dolduruyor zaten.
Oğlum ağaç boğa girdi lan, bu ne?
Ne oldu?
Ağaç gökyüzünde döndü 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 geri düştü yere.
Öyle yapıyor bazen.
Berkay şu yerde küçüklerini de temizle.
Tamam. Onlar ama şey, onlardan yine ağaç çıkıyor bak. İstersen kesme. Veya buralara ev de yapabilirim.
Çıkmasın ya, ağaçla işimiz yok artık.
Tamam. Aa benim benzin bitti bak. Tamam.
Zombiler diyor ki biz kaçalım bunlardan. Bunlar manyaklaşmış iyice.
<laughs> Biz onlardan daha zombi. Ben odunları gönderiyorum aşağıya. Siz halledersiniz. Odunu kafamla engelledim.
Bu arada küçük çıtırlar da kesiyormuş bu.
Bunlar yamyam bile kesiyor.
Oğlum ne kadar güzel oldu lan. Ferahlattım öyle. Gözüm gönlüm açıldı diyorlar ya. Çok zekiyim değil mi lan? Buradan oraya, oradan oraya.
Ben aşağıya indirdim.
Acaba onları birleşik yapabilir miydik?
Yok lan olmaz o. Buradan ta aşağı götürmen lazım bir tane daha.
Bir dakika. Yapmayacağım da bir şey yapacağım sadece. Planına bakacağım. Bakalım oluyor muymuş yine.
Birleştirme işi mi? İşte kömür var mı? Kömür yiyeyim bari biraz.
Eğer birleşiyorsa çünkü daha çok zamandan tasarruf edeceğiz. Bakayım. Bak birleşme diye bir şey yok. Ama buradan ta adaya kadar çekebiliyoruz şeyi.
Yok ya, onunla uğraşmayalım. Adaya giden varsa bir tane. Ona başka bir fikrim var benim. Daha değişik bir plan böyle.
Bunu elimden kaldıramadım ya. Vinç yapalım. <laughs> Vinç yapalım.
Yo, Vinç'ten daha güzel bir şey. Hani adada hiç odun sıkıntımız olmayacak.
Biri çığlık attı.
Lan korktum, küçük ağzıma doğru nasıl geldi var ya. <laughs> Ne olduğunu söyleyeyim mi? Diğerinin.
Ne oldu?
Şu diğer ada var ya bir tane daha karşımızda.
Evet.
Ha oradan çekeceğiz bir tane de.
O da olur.
Hatta dur ben bir gidiyorum oraya koşarak. Berkay beni görüyor musunuz? Bu yanımda.
Yok.
Oo.
Karşı dağdayım.
Kenara çekilmem lazım. Ya ismini görüyoruz da.
Bu dağdan da çıkayım oraya. Teleferik.
Çek. Ama işte dağda ne yapacağız ki?
Odun var lan burada.
Odun mu? Ya, tamam çek.
Bence çok abartı olur yani her yerden çekersek.
Ya maksat.
Oralara kadar nasıl gideceğiz mesela? Bak oraya gideceğiz. Nasıl geri döneceğiz?
Çok basit. Oradan da buraya bir tane kuracağız.
Bu kadar yükseğe yapamayız ki.
Nasıl yapmayız? Aynı yüksekte ikisi.
Fazla odun lazım. Fazla.
Yok be. Aynı be.
Neyse tamam deneyelim. Ne? Olursa güzel olur.
Ben bunu o zaman düşük yerden yapayım sana. Elime kitabı açayım. Şimdi mesela bunu ne etmez?
Atımız yetmez. At.
At mı halat mı?
At halat.
Ben de at anladım. At ne alaka diyecek.
Oo hava bir anda karardı bak.
Niye böyle oldu?
Şu küçükleri kessene yerdekileri.
Dur ben buraya koyuyorum şimdi bunu.
Ha, keşke şu araba taşıması şeyine koyabilseydik şu yamyamları ya.
Onu koyabiliyorsun normalde de bug'a girmiş.
Ben oraya geçeyim, bunu devam edelim. Evet dostlar, bitirdik o şeyi. Ne o? Teleferikten kayma işte ama üstte ev yapamıyoruz. Böyle bokluk var. Şimdi tutturamadık. Harun nereye gidiyorum?
Şey, şunu indireceğim aşağı.
Yukarı kaldır onu.
Yarım.
Kaldır yukarıya. Bu da şeyimiz. Neydi bunun? Vinçimiz.
Vinç.
Bu hayatı yok işte, yaptık öylesine. Evi de artık başkasına yapacağız. Binanın üstü. Halo kay bakalım halo, nereye gidiyorsun?
<laughs>
<laughs>
Buradan yeter.
Oradan geliyoruz, oradan geliyoruz, buradan geri gidiyoruz. Tek sıkıntısı var.
Ya Allah. Ya gene bayıldım. <laughs> Aa bayılmadım bu sefer.
<laughs> Kaydığımız yerin ucu boş. Şey, ucu boka çıkıyor.
Dur oraya hemen.
Buraya küçük yapalım. Berkay gelme Berkay. Sen gelme.
Gel şurada hemen hızlarla 2 dakika şey yapalım. Ben mi şey yapayım?
Berkay bekle, sen gelme. Sen şey yapacaksın. Son zamanda geleceksin. Biz bitirelim, sen test aşamasına geleceksin. Çubuk toplayayım şuradan lan. Çubuk lazım bize.
Tamam.
Değil mi? Berkay niye geldin? Git lan geri Berkay. Git geri gel şimdi hadi.
Geri git.
Dur lan ben gideyim. Dur ben gideyim. Şuradan uçuyoruz nasıl sayaç. Canın var. Hani işte o yüzden canın yok diye sen öldü diye bekliyor biz.
Duvar yap.
Canı full olan adam ölmez. Neyse geliyorum ben, durum. Vuuu. Burada sabah akşam kayarız lan. Bu arada aklıma fena fikir geldi. Yok mu diğer adaya da bir tane teleferik yapmamız buradan oraya, oradan buraya? Geliyorum. Hazır mısınız? Alo?
Efendim?
Geleyim mi?
Ben üstteyim abi, şey odun topluyorum.
Tamam geliyorum bakalım. Amma ölürüz amma yaşarız. Oo işe yarıyor. Vallahi işe yarar. Dur kıyına bir tane de şunu bir tane de yapmamız lazım ondan. Daha çok işe yarasın o zaman. Kıyından hafif böyle bir kaçar gibi olduğun gibi sanki. Yaptık mı? Bitiyor. Berkay de altına kaplumbağa şeyini almış kayıyor anasını satayım sağda solda.
Tamam. Gönül rahat değil, artık kayabilirsiniz oradan buraya, buradan oraya. Aslında tepeye olurmuş lan halo bu.
Nasıl tepe?
Oradan buraya tepeye. Olmaz mıymış?
Bence olmaz.
Lan Berkay nereye gittin lan? Lan öldü. Öldü lan. <laughs> Dedim ki Berkay atlama Berkay. Nereye gidiyorsun? Yapma. Kaplumbağanın kabuğuna güvenip aşağı atladı.
Haber. <laughs> Kaplumbağa kabuğu.
Ha, böyle eğilin işte. Kaplumbağa kabuğu demek ki yüksekten düşmeye engel olmuyormuş. Evet. Ve seni öldürüyormuş. Bunu da anlamış olduk. Evet.
Arkanda ben
Var mı halo diyeceğim bir şey?
video like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Berkay ve Halis'e çok teşekkür ediyorum. Çok iyi insanlarsınız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yemek yemeyi sevenler like atsın. Çok güzel bir şey. Saat 5'te oturup 8.30'a kadar bununla uğraştığınız için teşekkür <laughs> ediyorum. Biraz zor olmuş olabilir ama herhalde değdi ya. Her yere teleferik kurduk anasını satayım. Videomuz buraya kadar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Gözümüz çıktı. Evet, bizim de çıktı.